Bana mı bakmıyor?
Bana bakıyor.
Sevgi bakıyor.
Bu beğenme tarzı mı?
Oğlum video güzel olsun ya.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Heybe TV kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir konsept yapmaya çalışıyoruz. İran'dan gelen abur cuburları tadacağız. Kimlerle? Ham Salim. Hoş geldin Ham Salim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler. Ben de iyiyim.
Davetin için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sonraki konuğumuz Vega. Merhaba Vega.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İyi olalım. Peki Ham Salim.
Evet.
İran abur cuburlar hakkında ne düşünüyorsun? Ne bekliyorsun?
Yani gerçekten çok merak ediyorum yani İran'dan neler getirdin bize buraya. Ama şöyle bir genel bir düşüncem var. Yani işte ne bileyim çikolata bir şeyler veya gofret bir şeyler, bisküvi bir şeyler olacağını diye düşünüyorum. Ama çok merak ediyorum yani.
Safranlı mafranlı bir şeyler bekliyor musun?
Neler?
İran'da safran çok olduğu için safranlı mafranlı bir şeyler bekliyor musun?
Olabilir. Eğer orada mesela çok meşhursa masamızda görebiliriz yani.
Olabilir. Peki Vega, sen ne düşünüyorsun Afganistan'da büyük ihtimalle İran'ın ürünleri galiba bulunuyor.
Evet, bulunuyor ve bazı şeyler bekliyorum. Heyecanla yemek <laughs> istiyorum.
<laughs> Tamam.
Çünkü bayağı oldu yemedim.
Evet.
Biz burada yiyecek miyiz yoksa tadına mı bakacağız?
Yani artık olduğu kadar.
Abi, tadına bakarsak da aynı şekilde.
Ona göre bilgi ver, şey yapmayalım yani şey masada.
İstiyorsan biz biraz şey yapalım, tadalım, diğerlerini sana bırakalım.
Tamam.
Yok, öyle bir şey değil.
Sen ye.
Ben zaten
Yok bu kısım yani istiyoruz yani şeyde videoda.
Ne için?
Yani yiyecek miyiz yoksa tadına mı bakacağız burada?
Yani sen hangisi açsan sen hepsini al, ye.
<laughs> ikisi aynı.
Ama diyorsan ki yok tadalım, sen şey yap yani. O zaman etem için de bırakalım bu arada.
Tamamdır.
Etemi de yani yarısını da eteme bırakacağız.
Evet, etim de var.
Tamam o zaman. Şimdi bizim abur cuburlar gelsin. Yolla. Eyvallah. Şunları böyle burada kalsın.
Evet.
Tamam. Tamam. Abur cuburlar geldiğine göre artık gurmeciliğe başlayabiliriz.
Yani.
Tamam.
Hmm.
Sence neyden başlayalım? Sen hangisinden başlamak istiyorsun?
Ondan. Çok özledim bunu.
Sizde çok var değil mi bundan?
Bunda var, evet. Bizi yani Herat'ta üretiliyor. Orada da var ve İran'da da getiriyorlar.
Evet. Hmm. Bu arada bu Cheetos. Yani ama şey değil, bu bildiğimiz Cheetos değil.
Hmm.
İran'da üretilen bir Cheetos.
Cips mi? Yani patates gibi görüyorum da.
Aynen öyle. Yani cips bu.
Ha tamam.
Biraz ambalajı şey olmuş.
Peki patates ama bir de üzüm fotoğrafı var.
Yok bu sirke.
Sirke mi?
Üzüm sirkesi.
Ha.
Üzüm sirkesi, patatesle üzüm sirkesi.
Hmm.
Kokusu efsane.
Evet.
Yani bilmiyorum, belki sen kokusuna çok şey değilsin.
Evet.
Yani biz ülkemizde yemekleri böyle yakından ülkemizde yemeklerin kokuları böyle yakından almıyoruz.
Alayım mı? <laughs>
Nasıl yapıyorsun? Uzaktan mı alıyorsun?
Yani uzaktan alıyoruz. Tam burnumuza kadar yakınlaştırmıyoruz.
He.
Evet.
Ben dedim belki kokusu gelmiyor diye öyle.
Hı, geldi geldi. Hmm. Yediğimiz cipslerden yani çok farklı değil arkadaşlar.
Ama sirke tadısı var.
Sadece şöyle bir şey, yani sirke tadı olduğu için böyle bir ekşilik var içinde.
Bir bastırıyor değil mi?
Evet.
Hı hı.
Bastırıyor. Ethem? Sen de al. Al al. Sıkıntı yok. Tamam.
Evet.
Tamam. Diğeri de bırakalım böyle. Hamsalim sıra sende. Seç bakalım hangi seçeceğim.
Ben de bunlardan hangisini çok merak ediyorum? Bu olsun mesela. Yani Türkiye'de şeye benzettim bunu.
Bu olsun.
Neydi ya?
Karam mı? Yok karam.
Yok, kahvaltıda bulunur. Tamam mı? Helva.
Helva mı?
Evet. Türkiye'deki helva gibi benzettim ama üzerinde bir bisküvi bir fotoğraf var.
Yok. Bu helva ile alakası yok. Ben de hiç yemedim. İlk defa deniyorum.
Hmm.
Kahve bisküvi. Hiç bilindik bir marka değil. Bilmiyorum, ben ilk defa yiyeceğim. Çok da inceymiş.
Evet.
Hiç bu kadar beklemiyordum.
Kahve bisküvi mi?
Aynen öyle.
Bir de üzerinde
Hmm.
Mango gibi olmasa da.
böyle tuz şeyleri var.
Yok bu tuz değil, bu şeker.
Şeker bu.
Tuz değil mi?
Şeker şeker.
Şeker mi?
Evet.
Hmm.
Kahve tadı var. Ve kokusu da aynı.
Kahve zaten.
Hmm.
Ethem?
Gerçekten çok güzel, nasıl diyeyim? Güzel bir tadı var. Bir de kahve tadını alabiliyorsun.
Evet.
Güzel bir şekilde. Bir de üzerinde şeker olması iyi oldu. Ben aksine düşünüyordum. Yani tuz olabilir diye düşünüyordum.
Tuz mu var? Öyle bir şey olabilir mi sence?
Ama şeker çıktı. Olabilir yani çünkü tuzlu bisküvileri var.
Kahveyle tuzu kim yer? Öyle mi?
Evet.
Ya tabii vardı ama kahveyle değil.
Mhm.
Ondan kaç verirsin?
Hani Kizilteme'ye gittiğinde tuzlu kahve içilir ya.
Tabii. Tabii. Sen içtin galiba değil mi?
Yani oradan alabilir yani.
<laughs> Sen içtin galiba. Sen nasıl buldun?
Çok güzeldi.
Ondan kaç verirsin?
9.
9. Ben 8 veririm ya. Çok benim şeyime dokunmadı.
Hmm. Evet.
Tamam, sıra bende, ben bir tane seçeyim. Ben bunu seçeyim. Bu İran'da çok ünlü bir bisküvi.
Anne bisküvi diye. Bu küçüklere genelde veriliyor. Sütle
Hmm.
karıştırıyorlar. Ben hep anaokuldayken okula gidince annem hep bunu bana veriyordu ve ambalajı da daha değişmedi.
Hmm. Peki çocuk maması olarak mı değerlendirebiliriz bunu?
Hiç değişmedi. Yani çocuk maması olarak değerlendirebiliriz. Aynen, bazen veriliyor çocuklara. Yani küçük kardeşime annem verdiğini hatırlıyorum.
Hmm. Peki sen hayatında mesela bu bisküviyle kandırıldın mı hiçbir gün?
Yani süt yerine bunu mu verdiler?
Yani yok yani işte bunun üzerinde bir kandırma oldu mu sana?
Kandırma derken yani mesela annem evde yok, bunu mu verdiler bana?
Evet. Yani mesela işte yok yani mesela biri sana yok mesela biri annen olmayabilir başka kişi olabilir ya Sait şöyle buraya gidelim falan sana şu bisküvi alacaktım yani alacağım sonra gittiniz ve yaptınız sonra veremedik ama sen çok heveslendin var mı böyle bir gün?
O kadar da hatırlamıyorum yani. Tamam. Tamam. Abi benim arkadaşlarım mesela beni bir yerlere davet etmek istese bana bir tane bisküvi davet <laughs> yani ısmarlamaz, <laughs> anlatabiliyor muyum? Yani yemeğe falan götürür ama hiç bu bisküvitle kandırılmadım.
Değil mi? Ne yazıyoruz üzerine? Mağara?
Mader yazıyor.
Madalya mı?
Ha, anne.
Mader
Anne.
He mother.
anne. Yani İngilizce'de geçiyor.
İngilizce lafzında mother.
Ama Farsça aslında bu.
He mother.
Evet.
Tamam.
Biz şeyde kardeşi de beraber diyoruz. İngilizce'de brother. Ben efsane. Sizde var mı bundan?
Yani
Var ama bu marka değil. Yani tadı buna çok yakın.
içinde balı tadı var.
Evet.
Bal bak var. Ballı bu zaten çünkü.
He ballı bisküvi.
Evet.
O yüzden yani balı tadı alıyorum. Ama diğer bisküvilerden çok farkı yok yani. Yani sadece balı tadınla olduğunda daha güzel oldu.
Evet.
Gerçekten yiyebiliyorsun. Gayet tatlı. Yani mi? Lezzetli mi? Değil, tatlı.
Buyur. Vega sıra sende. Seç bakalım, ben bunu seçeyim.
Bunu seçeceğiz tekrar.
Ama artık susadık ya, içecek bir şey seç de.
Cheetos.
<laughs> Bayağı bisküvi yedik.
Onu siz seçin. <laughs>
Bu çok acı içinde. Bunu yesek ondan sonra su içmemiz lazım. Tamam. Bunu seçtin, bunu yiyelim.
Tamam.
Acı mı var?
Evet.
Bu acı ve çok güzel.
Bu çok güzel.
Nedir o?
Bak Türkiye'de keşke onu da getirseydim.
Türkçe'de ne diyor bilmiyorum. <laughs>
Hmm.
Türkiye yani İran'da cipsin yanında bir de pofak diye bir şey bulunuyor.
Hmm.
Pofak dediğimiz şey aslında bu da bir tür pofak. Yani bu Türkiye'de bulunuyor. Ben gördüm.
Evet.
Çitos olarak bunu gördüm.
Evet.
Ama nasıl diyeyim, böyle mısırdan yapılıyor ve çok hafif bir şey var. Yani olursa görüntüde bu ya da sağda solda bir yerde bırakırım.
Evet.
Hmm.
Al bayağı. Acıyı sevmiyor musun?
Yani yok, bir tane alın da yemeden önce bu Tanzanya'da buna benzer başka bir şey var.
Ya bir dene aynen.
Biz buna falfal olarak isimlendiriyoruz.
Falfal şey değil mi? Acı değil mi? Ya felfel gelmiyor.
Yok, acı değil.
Yani biz...
Acı değil. Falfal tam böyle görüntü aynı. Bir tadına bakalım.
Hmm.
Evet, dediğim gibi.
Çok derinlere girdi. <laughs> Yani o kadar cümlemen gerekmiyordu, pardon.
Dediğim gibi. Dediğim gibi. Falfala benziyor ama bu daha sert.
Hmm.
Falfalımız daha yumuşak oluyor. İşte biber var, ne bileyim tuz var. Ondan sonra çok güzel, müthiş bir tadı var.
Tabii canım, al bir daha dene. Ben çok seviyorum bunu.
Neyden yapılıyor mesela bunun?
Okuyalım. Mısır, bitkisel yağ, yağ, peynir, tercüme etmek biraz zor. Biber, ondan sonra işte devam ediyor öyle.
Hmm, anladım.
Bu şekilde. Asıl şeyleri bu.
Evet.
Ethem buyur. Ye kendin de ye. <laughs> Ye hepsini ye.
Sen hepsini alıyorsun. <laughs>
Şimdi ben mi seçiyorum?
Buyur Ham söyle. Tabii canım.
Artık şimdi acılı bir şey yediğimize göre <clears throat> şu iki şişeden içinde ne olduğunu merak ediyorum.
Biri ayran.
Bu aklıma ayran geliyor.
Bence.
Yani bu beyaz olan aklıma hemen ayran geliyor veya süt, yani işte süt ürünü. Ama onu kenara bırakıyorum.
İran'dan ne süt getireyim ki ben?
Ben buna gidiyorum. Rani. Rani mi yazıyor?
Rani.
Aa, Rani bizde de var.
Öyle mi?
Aynı adı da.
Rani zaten uluslararası bir marka değil mi?
Rani Hayka. Bir de ananas.
Evet.
Tamam.
İçinde parçalar oluyor, meyve
Bunu seçiyorum.
Kesinlikle.
Evet, bizde de var.
Hmm.
Bunu seçiyorum.
Tamam.
Tamam.
Keşke bunu ilk başta bir karıştırsaydık.
Peki bu soda mı? Meyve suyu mu?
Meyve suyu.
Meyve suyu var.
Aynen.
Tamam.
Bir de içinde parçalar oluyor, meyve parçaları da oluyor.
Hı hı.
Evet. Buyur.
Teşekkür ederim.
Buyur. Buyur.
Sait meyve suyu dedi. Ben de tadına bakalım.
Meyve suyu işte, başka ne olabilir ki?
Ananas tadı var. Şekerli. Ondan sonra çok sulu değil. Biraz katı.
Evet, biraz katı.
Hmm.
Tam ananastan geldiği için.
Hatta bir parçaları var. Bu ananasın parçaları mı?
Tabii canım. Ya, Rani Türkiye'de ben hiç görmedim, bilmiyorum.
Hmm.
Yani sizde var.
Var, evet bize var.
Hmm. Afiyet olsun. Sıra bende. Bir şey seçmem lazım. Ekşi bir şey mi yiyelim? Tatlı bir şey mi yiyelim?
X.
Bu niye burada?
Ekşi. O niye burada anlamadım.
Ya bu da İran'a ait bir şey bilmiyorum. Burada hiç ben rastlamadım.
Hmm.
Yani evet.
Lavaşak mı? Bizde var.
Lavaşak dediğimiz bir
Sizin ülkeniz ve İran ülkeye galiba abur cuburlar çok benziyor yani sizin şeyler.
Bir,
bizden gidiyor oraya.
Hmm.
iki, üç şey öyle. Mesela bunu biz ev yapımı bizde var. Yani
Evet.
Hmm.
pazarlarda İran'dan çoğu getiriyorlar.
Evet.
Herat'ta da bazı fabrikaları var ama bu evde yapımı yapıyor.
İki tane farklı mı bunlar?
Yok aynen bu şeftalili, bu da elmalı.
Şeyler.
Hmm.
Buyur. Bak şöyle bir görüntüsü var.
İsim olarak neydi?
Bunu ye, ben de bunu yiyeyim. Bu da aynı.
İsim olarak nedir?
Ha, ama bu farklı şey gibi, çikolata gibi.
Ya çikolata gibi ama lavaşak işte.
Ha, bunu hiç
Bunu da böyle yok.
Hampa.
Pampa markanın ismi ama bunun şey ismi lavaşak.
Lavaşak.
Evet. Ye dene bakalım nasıl.
Tamam.
Ben çok seviyorum.
biz de çok seviyoruz.
Hadi bakalım. Hala açamadım arkadaşlar.
Bu biraz <laughs> uğraşması.
Ben yardım edeyim mi?
Oğlum açmayı niye öğretmiyorsun ya?
Bayağı kişi değil mi?
Evet, ekşi. Güzel ama ben beğenmedim.
Tabii canım.
Evet.
Herkesin şeyine uymuyor.
O zaman bana ver.
Evet.
Ben beğendim.
<laughs>
Tamam.
Burada yok bu. Yani ben kaç yere baktım bulamadım bunda.
Evet. Ethem. Atıyorum.
Ben yiyeyim mi?
Ye ye. Ye, biz bekleyeceğiz şimdi seni.
Biz yemiyoruz dedik burada. Tadına bakıyoruz.
<laughs> Ye ye ye.
<laughs>
Bu benim tamam. <laughs>
<laughs>
Tatlı bir şey seçmen lazım. Çünkü az önce yediğimiz ekşi.
Bu bizde de var.
Evet.
Bam bam bizimki marka yani bam bam diyorlar.
Ne? Ne yazıyor orada?
Öyle mi? Sisi.
Sisi mi?
Ha.
Sisi Swahili dilinde biz demektir.
Hmm.
Evet.
Sisi.
Bunu.
Biz burada abur cubur deneyimi yapıyoruz. Nasıl oluyor Sualci'de?
Yani sisi tunaonja vyakula vya haraka.
Ya haraka. Haraka ne demek?
Hmm. Haraka işte hızlı yani.
Ne alaka? Hızlı biz kullanmadık ki şey de.
Hı? Kullandık.
Biz burada abur cubur deneyimi yapıyoruz.
Yani deney mi?
Deneyim yapıyoruz. Abur cubur deniyoruz işte.
Tunaonja deniyoruz işte tadına bakmak.
Haraka ne alaka? Haraka ne alaka?
Haraka vyakula vya haraka. Abur cubur.
He.
Vyakula vya haraka.
Haraka.
Hızlı yiyecekler.
Hızlı yiyecekler.
Ha, abur cuburu hızlı yiyecekler diyorlar.
Hmm. Vay be.
Anladım.
Evet.
Abur cubur Türkçe'de ne demek?
Fast food demek. Onlar da fast food'dan çevirmiş.
Olabilir.
Abur cuburun başka bir dilde karşılığı var mı bilmiyorum.
Hmm.
Yani abur cubur. Abur bir anlamı var mı? Cubur.
Bence sesten mi isimlendirildi?
Bu
Abur cubur, abur cubur bundan mı?
Olabilir.
obur çok yeme denir. Belki oradan geliyordur abur.
Olabilir.
Farsça'da ne diyorlar?
Siz biliyorsanız yorumlarda yazın.
Tanakolat diyoruz da başka ne diyoruz? Tanakolat diyebiliriz aynen.
Ya o zaman bizde yok galiba. <laughs> Çünkü ben düşündüm bir şey bulamadım o abur cubur için.
Hmm. Ya bir kelime bulmayabilirsin ama bir ifadeniz vardır.
Bak bu da çok eski bir marka Nani. Bayağıdır İran'da var.
Nani.
Yani
Nani bizde kim demektir.
öyle mi?
Evet.
Nani, Sisi demek ki bütün İran abur cuburları Sıvacı'dan alınmış.
Yani burada nani kim?
İyi.
Sisi biz.
<laughs>
Vay be sen.
Jet bir anlamı var mı sizde?
Yok.
Yok mu?
Hmm.
Aa, karamel. Hi bye. Hi.
Gibi.
Merhaba, görüşürüz. Hi bye.
Ya hayba. Ben Hibi okudum yani Türkçesi. Hibi. Yani
Bunu sen dene, bunu da sen dene.
bunlar aynı mı?
Yok, aynı değil.
Tamam.
Ben de bunu deneyeyim biraz.
Çikolata, krema, bir şeyler.
Bu karamel.
Abur cuburlardan çok fark yok yani.
Tabii. Onu ye, sonra bunu yersin.
İstemem ki.
Bir de bu vardı. Böyle kıralım. 1, 2, 3. Çok iyi.
Bu kadar.
Yok.
Çok tatlı yedim.
Bana yeter bu.
Hmm.
Bu çok iyi.
Evet. Tadı enteresan. Çok güzel.
Efsane.
Yani ya buradan yediğimiz en tatlı bu şimdiye kadar.
Evet. En tatlı mı en güzel mi?
En tatlı.
Olabilir. Artık ben size bir şey sormuyorum çünkü az bir şey kaldı o yüzden. Ben kendim seçiyorum. Bunu bir açabilirsem çok iyi de. Ya bayağı bu şey olmuş. Şunu al işte, bu daha iyi.
Bu
Tutku
Tutku değil mi? Aynen ona benzer bir şey işte.
Turko. Ben kurabiye diyebilir miyim?
olabilir. Çikolatalı kurabiye.
Yani.
Bir de bu da çok eski bir şey. Ben küçüklüğümden beri var yani. Hiç de değişmemiş. Tadı hala aynı. Ben bir üç tane bardak getireyim.
O zaman reklam yapabiliriz. Say dediğine göre baya baya eski bir firma. Marka. Hangi marka? Hi bye. Yani merhaba, görüşürüz. Yani al bir tane git ye. <laughs> Anlatabiliyor musun?
Sizde ayran aynı mı? Ayran kültürü.
Hiç hatırlamıyorum.
Çok mu ekşi?
Hi, bye.
Ne zaman gittin?
Aynı anda nasıl olur ya?
2-3 sene önce.
Hibye bu ya Türkçe.
Yani ayranlar bura gibi şey mi yoksa ekşi mi daha mı ekşi?
Yok. Burası tuzlu. Bize tuzlu değil. Ayran tuzlu değil.
Şey şekerli mi?
Şekerli de değil. Normal.
Nasıl ya?
Ayran mı?
Evet. Bizde tuzlu olmuyor şeyde.
Bana çok az koy. Çok az.
Siz
Yani siz daha çok böyle şey seviyorsunuz değil mi? Şekerli ayran seviyorsunuz. Dur.
Hindistanlılar seviyor.
Bizde ayran yok zaten.
Nasıl yok ya?
Evet.
Bizim Afrikalı arkadaşlar vardı, şekerli ayran içiyordu.
Yok, ayran yok Tanzanya'da. Tanzanya'da ayran yok.
Aa, nana tadı var.
Hmm. Evet, nanalı bir ayran. Bizdeki ayranlar daha ekşi olur.
Evet.
Yani bana daha güzel geliyor. Bir de şey nane da katıyoruz.
Gerçekten evet.
Nane, nane. Nane katıyoruz.
Ben nana dedim. <laughs> Çünkü biz nana diyoruz.
Evet.
Evet. Bir de biraz sulu.
Evet.
Yoksa bana mı böyle geldi?
Bu o kadar efsane değil ama yani yine de iyi de ama genelde daha katı oluyor ve daha ekşi oluyor.
Evet.
Türkiye'deki ayranlar çok katı. Evet. Yani bizimki daha biraz sulu. Sen bunu istiyorsan dene.
Tamam.
Sen istiyorsan bunu dene. Ben de bunu deneyeyim.
Ben onu deneyeyim. Bunu Afganistan'da yemişim.
Buyur.
Yani okulda
Öyle mi?
Rand Orange Flavor.
giderken biz bunu alıyorduk hep. Ama adı farklıydı. Sen bunu ye. Ben bunu.
Sisi biz demek ha?
Rand Orange Flavor. Yani Rand portakal şeyi mi? Neydi ya? Flavor neydi? Tadısı mı? Tatlandırıcı mı?
Flavor gül değil miydi?
Öyle.
Aroma.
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 Yani
Şimdi arkadaş içinde şöyle bir şey çıkıyor bu rand şeyden. Yuvarlak. Bildiğimiz bir bisküvi gibi mi?
şey gibi, lupo gibi.
Nedir? Yani.
Aa, Türkiye'de de var öyle.
Aynen. Lupo gibi bir şey işte.
Ortada beyaz bir şey var. Krema mı? Nedir?
Aynen öyle.
Bilmiyorum. Bakalım.
Hmm. Evet.
Bu nasıl?
Bisküvi gibi bir şey.
Tadı fena değil.
Kek gibi bu.
Güzel yani.
Bu çok eski bir...
Bunu,
Tadı fena değil yani.
Eski.
Güzel.
bunu ama yedim bunu. Nerede yedim hatırlamıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Bu çok eski bir şey. Çok eski bir bisküvi yani. Çok eski bir kek. Ne oluyor? Çok mu iyi?
Evet.
Bu beğenme tarzın mı?
Hı?
Bu beğenme tarzın mı?
Oğlum video güzel olsun ya.
<laughs>
Ama gerçekten güzel yani. Ha. Şaka değil ha.
Ama bu Türkiye'de var yani şeyden alabilirsin.
Hmm. Tabii dayı vardı. Korona döneminde lupa için maskesiz markete gitmişti. Bu işte.
Hı hı. Bunun için.
Ha bu değil işte. Türkiye'de ya. Bir tane fotoğraf vardı ya.
Türkiye'de olmayan Cheetos var ve lavaşak. Başka bisküviler bulabilirsin.
Aynen.
Bir de bunun tadı da çok farklı yani.
Evet.
Türkiye'de bu tadı da bulmak zor biraz.
Şeyde var. İran restoranları var. Bir iki üç tane İstanbul'da İran restoranı var. Oraya geçen gittiğimde bunun gibi var.
Hmm.
Sizin ayranınız yok. Hiç yok değil mi?
Ayranımız yok.
Hindistanların böyle bir mangolu bir ayranları var.
Evet.
İsmi de
Şey oluyor. Lassi.
Lassi. Aynen öyle. Öyle bir ayranları var işte. Peki bunlar arasında sen hangisini beğendin? En çok.
En çok lavaşak. Çünkü yok burada.
Değil mi?
<laughs> Bir de Cheetos. Cheetos'da yani belki bulabilirim biraz yakın tadı olan ama
Ya farklı bir tat. Biraz işte hem ekşi hem çok acı bir şey.
evet. Ama şey lavaşak bulmak zor.
Evet zor. Bayağı zor. Peki sen Han?
Yani genel olarak abur cuburlar hepsi çok iyi yani tadlar çok güzel gerçekten enteresan yani ilk yediğimiz
Lavaşak dışında.
Ben lavaşakı sevdim, o hiç sevmemiş.
şeyler oldu ama şey oldu.
Evet. Çok farklı bir tat çünkü.
En son burada bir siyah böyle şey dedim ya burada zaten de siz de gördünüz.
Lavaşak. İşte biz ondan
Lavaşak
<laughs> Ona diyorum
bahsediyoruz şimdi.
ondan mı?
yani ben çok sevdim ama sen hiç sevmedin onu.
Aynen.
Evet.
Sen bunu çok sevmedin galiba.
Burada en çok sevdiğim, en çok beğendiğim o demedim mi? O değil mi?
Yok fark.
O en sevmediğin şey.
En sevdiğim burada da söyledim yani.
Hangisiydi?
En tadı, en tadı.
O mu?
Yok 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 yok. Tamam.
Evet.
Bu hangisi?
Yok o değil.
Evet.
İsim nedir bu?
Bu çikolata işte.
İsim çikolata sadece.
Ha çikolata yani.
Tamam işte en tadı olan bu.
En güzel olan bu.
Evet.
Hmm.
Ama o lavaşak
Ya ismi şey bunun ismi Şuniz. Yani üzerinde Şuniz yazıyor işte.
Hmm.
He, Ramtin mi?
Allah Allah. Demek ki farklı bir marka.
Yani bana çok tadı gelen oydu yani.
Hmm.
Evet.
Peki beğenmedin?
Beğenmediğim şey vardı.
Bu.
Bu
Yok işte bu bir türlü, işte öbürü ben yediğim böyle bir şey, yani
Evet. Sayfa gibi.
ama tadı aynı yani tadı farklı değil.
sayfa gibi. O biraz böyle ekşilik, ne bileyim tadı karışık yani.
Tabii canım. O meyveden yapılıyor işte.
Evet. Evet.
Meyveden yapılıyor.
Evet.
Ve onu kurutuyorlar ilk başta meyveyi. Yani güneşte koyuyorlar.
Evet. Evet.
Ondan sonra limonla, sirkeyle böyle ekşiltiyorlar.
Hı hı.
Böyle bir şey çıkıyor işte.
Evet.
Evet. Senin beğenmediğin bir şey var mı?
Yok ben hepsini beğendim.
Değil mi?
Evet. Ben yiyecek hiç öyle bir tür değil. Yani her türlü yiyeceklere <laughs> beğeniyorum.
Çok iyi.
Hmm.
Yiyorum.
Ethem senin beğendiğin bir şey var mı?
Acılı chips.
Acılı cips. Ya benim de en beğendiğim şey o ya.
Cheetos.
Efsane bir şey.
Beğendiğim.
Tabii canım.
Beğendiğimi soruyorum. Lavaşa da güzel, onu da beğendim.
Hmm.
Senin çikolatayı da beğendim.
Evet.
Ya.
Ramtin.
Ramtin. Güzel.
Ben de beğendim hemen hemen hepsini.
Evet.
Güzel.
Hepsi güzeldi.
İşte demek ki
Efsane yani İran'da abur cuburlarla birkaç günlük geçirebiliriz yani.
<laughs> olabilir.
Evet.
Bir de bunlar dışında başka abur cuburlar da var mı?
Tabii canım. Ben şöyle bir sorun oldu işte gelirken çok yanımda yük alamadım. O yüzden az getirebildim. Bu kadarını getirebildim. Yoksa tabii ki yani bir mağazaya girdiğinizde yani çeşitlilik Türkiye kadar çeşitliliği var.
Evet. Hmm.
Öyle diyeyim.
En önemlisi ne yani bizim ülkemizde yani en İran'dan en çok Cheetos'u lavaşaka tanıyorlar.
Hmm.
Ondan dışında ne var?
Onun dışında işte dediğim pofak var.
Aa, pufak o da var.
Dediğim o var.
Bizde de var.
Aynen. Bu cipsler çok meşhur mesela.
Hmm.
Bu cipsler çok meşhur.
Peki şu anda şöyle bir soru sormak istiyorum. Mesela biz Türkiye'deyiz ya.
Hmm.
Ya mesela Tanzanya'daki abur cuburu
Sen Türkiye'li değil.
Yok Türkiye'deyiz diyor.
Türkiye'li mi oldun? <laughs> Aa ben de Türkiye'li.
<laughs>
sözümü kesme ya. Unutturdun şimdi beni ya.
Ya, tekrar söyle.
Tamam.
Evet.
Yeniden başlıyoruz.
Gerçi o yavaş yavaş Türk oluyor ya. Hatta ya o artık Türk yani bence.
Ya Türkiye'li ben duydum yani. Evet.
Tamam şimdi biz artık Türkiye'deyiz başlamıştın. Devamı. Abur cuburları.
Nasıl bu yiyecekleri bulabiliriz? Onu mu söyleyeceksin?
Dur bir bakayım. Evet, mesela İran'dan buraya getirdiğin, bugün burada tadına baktığımız abur cuburları. Hepsi bunlar İran'da mı şey yapılıyor yoksa yurt dışından mı sonra İran'a mı satışa çıkarılıyor?
Evet. Evet. Şu an yediğimiz tüm şeyler İran'da yapılıyor.
Hı,
Yani boykottan dolayı hepsini kendisi üretmek zorunda kalıyor abur cubur kısmında.
hı, hı. Evet.
Yani Öyle diyeyim. Çoğu abur cuburlar.
Hmm.
Hepsi yani diyelim.
Evet.
Ama tabii ki yani mesela Nutella gibi, ne bileyim Oreo gibi bu ürünler de dışarıdan geliyor.
Evet.
Yani o da var yani tabii.
Anladım.
Yani bulunabilir.
Anladım.
Bugünkü abur cubur çekimimiz burada bitiyor. Vega ve Hamsalim bizim davetimizi kabul ettikleri için çok teşekkür ediyoruz onlardan.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Tatlı şeyleri tatlı bakmaya fırsat verdiğin için biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz biz de. Bir sonraki programla görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Gelecek videoda hangi ülkeye gidelim abi?